Merhabalar. Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Özbek mantısı tarifini paylaşmak istiyorum. Mantı için gerekli malzemeler: 150 gram kıyma, 1 adet soğan, 1 sivri biberin yarısı, baharat olarak birer çay kaşığı tuz, karabiber, kimyon ve kırmızı toz biber. Hamuru için de 4 su bardağı un, 1 yumurta, biraz tuz, gerektiği kadar da su. Buyurun başlayalım. İlk önce hamurunu yoğurarak başlıyoruz. Ardından yoğurduğumuz hamuru bir mutfak poşetine sarıp dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz dinlenirken biz de mantımızın içini hazırlıyoruz. İlk önce kıymamızı ve diğer malzemelerimizi bir kaba boşaltıp iyice yoğuruyoruz. Mantımızın içi hazır. Şimdi hamurunu açmaya geçiyoruz. Mantımızın hamurunu bir oklava yardımıyla istediğimiz kalınlıkta veya incelikte açıyoruz. Açtığımız hamuru gördüğünüz şekilde katlayıp kesiyoruz. Sonra kestiğimiz hamurların içine birer çay kaşığı kıymadan katıp gördüğünüz şekilde kapatıyoruz. Bütün mantılarımız hazır. Şimdi bunları içine biraz tuz eklediğimiz kaynar suda 10-12 dakika boyunca haşlıyoruz. Mis gibi sarımsaklı yoğurdunu ve yağlı sosunu da ekledik. Çok lezzetli bir yemek oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.